Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la yedide yedi dakikayı sunar.
İyi akşamlar. Ekonomiden hiç anlamayan, kredi kartının banka hesabını kontrol etmekten aciz olan, parayı sevmemiş ve hiç bir zamanda sevmeyen, çok fazla zengin arkadaşı olup da onların ajandasını gütmeyen birisiyim ben. Ama aklım var, kafam çalışıyor ve bugün size neden hayatın çok pahalı olduğunu ve bu sarmalın nasıl devam ettiğini anlatacağım. Yarım aklımla bunu yapacağım. Ekonomi bilgisi olmadan bunu yapacağım. Ekonomi Bakanlığı, Ekonomi Bakanlığı Müsteşarı, Ekonomi Bakanlığı'ndaki insanlar, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndaki insanlar, Maliye Bakanlığı'ndaki insanlar, ekonomiyi yönetmesi gerekenler, Bankacılar Birliği, şunlar bunlar, iş adamları dernekleri, sanayiciler, ticaret odası. Size sesleniyorum. Bu hayat neden pahalı? Hayat şundan dolayı pahalı. İlk önce bir ithal üründen bahsedelim. Mesela en çok kullandığımız nedir? İşte peynir. Peyniri getiriyorlar Hollanda'dan bir yerden ve diyorlar ki bu ürün bir euro. bir euroya biz mal ettik bunu diyor tüccar, ithalatçı. Sonra diyor ki ancak euro bugün otuz beş, ben bunu ta satayım, ta parasını tahsil edeyim. Bu euronun ne olacağı belli değil. Dolayısıyla en iyisi ben euro elliymiş gibi davranayım. elliye çıkacakmış gibi davranayım ve fiyatı ona göre hesaplayayım. Dolayısıyla senin otuz beş T L'ye Euro, euro fiyatı ama T L kılığına girmiş. otuz beş T L'ye yiyeceğin peynir aniden elli T L'ye çıkıyor. elli T L'ye çıkınca bir suni pahalılık oluyor. Sonra bizim istatistik kurumu o peyniri alıyor. O sepet dediğimiz şey var ya, bir, bir takım ürünlerden bir sepet oluşuyor ve e, ona göre hayatın ne kadar pahalandığını ölçüyorlar. O suni bir şekilde pahalılaştırılmış, tüccar kendini korusun diye pahalılaştırılmış o ürün sepete giriyor. A, peynir pahalanmış, o zaman hayat pahalanmış deniyor ve hayat pahalılığı artmış deniyor. Hayat pahalılığı artınca bütün her şey artıyor. Hayat pahalılığı artınca e, memura bir zam geliyor. Hemen akabinde asgari ücrete bir zam geliyor. Sonra o peyniri satan marketçi ve o peyniri ithal eden ve dağıtan e, şirket, aa, maaşlar arttı. Dolayısıyla o peynire bir zam daha yapıyor. Eğer devlet yüzde otuz diyorsa, yüzde elli diyorsa o peynir hop bir baktınız yetmiş beş lira oluyor. yetmiş beş lira oluyor. Dönüyorsunuz, o peynir yeniden sepete giriyor. TÜFE sepetine giriyor. Ve o bu peynir elli idi, şimdi yetmiş beş olmuş. Demek ki yirmi beş daha bir hayat pahalılığı oluyor. Hemen toplanılıyor, hayat pahalılığı maaşlara yansıtılıyor, asgari ücrete yansıtılıyor ve o otuz beş lira olması gereken peynir ve o hatta otuz beş lira kalması gereken peynir, çünkü dövizde çok ciddi bir artış olmadı bu son zamanlarda. O otuz beş lira kalması gereken peynir yüzde yetmiş beşin üzerine yüzde yirmi daha zam yiyor ve hop bir baktınız sizin peynir yüz lira olmuş. Hala daha otuz beş, hadi bilemediniz kırk olması gereken peynir otuz beş oluyor. Hop artış oluyor. Dolayısıyla asgari ücrette artış olduğu için dönülüyor. Yeniden çalışanların maaşlarına zam yapılıyor ve ne oluyor? O yüz liralık otuz beş ya da kırk lira olması gereken peynir yüz yirmiye çıkıyor. Bu bir sarmaldır ve bu böyle devam ediyor. Kamu maliyesi bu konudan son derece hoşnut çünkü arttıkça her şey artıyor. Harçlar artıyor, yüzdeler artıyor ve kasaya daha fazla para giriyor. Ama döviz aynı oranda artıyor mu? Yok. Asgari ücret bu artışla kuvvetle muhtemel bin doların üstüne çıkacak.
bin doların üstüne çıkacak. Dolayısıyla evet, asgari ücret artsın, güzelleşsin, refahı artsın, asgari ücretlinin refahı artsın ama asgari ücretin refahı artmıyor. Asgari ücrete zam geldikçe hayat daha da pahalanıyor. Eğer asgari ücrette yüzde yirmi veriyorsanız bu anlattığım sarmal nedeniyle yüzde otuzunu cebinden çekiyorsunuz tekrar. Şuna bir dur demek gerekmiyor mu? Şu ithal edilen peynir örneğinden gidiyoruz ama binlerce ürün var. İthal edilen peynirin bu ülkeye kaça girdiği, ne kadar gümrük ödendiği, ne kadar navlun ödendiği, ne kadar maliyeti olduğunu Ekonomi Bakanlığı bir tuşta öğrenebilir. Bunun kaça satıldığı, marketçinin karının ne kadar olduğunu bir tuşta bakabilir. Yani bir euroya mal ettiği şeyi otuz beş liraya mal ettiği satış fiyatı karıyla birlikte otuz beş liraya satması gereken şeyi elli liraya satıyorsa bunun yarattığı suni pahalılık her şeye zincirleme bir şekilde yansıyor ve bu hayat çekilmez hale geliyor. Ekonomist olmaya gerek yok. Çok fazla kafanızın çalışmasına da gerek yok. Sadece ve sadece tüccarın kendini koruyup kollaması için aldığı önlem, haksızdır da demiyorum. Aldığı önlem, çünkü Türk lirası kullanıyorsunuz ve ne olacağı belli değil. Aldığı önlem bir zincirleme reaksiyona neden oluyor ve hepimiz mahvoluyoruz. İstediğiniz kadar hayat pahalılığı ödeneği verin. İstediğiniz kadar asgari ücreti artırın. Ne isterseniz yapın. Asgari ücretli, ücretli sıkıntı yaşamaya devam edecek ne yazık ki. Çünkü bu sarmal birbirini tetikleyen ve sonsuza dek gidebilecek olan, eğer önlem alınmazsa, Ekonomi Bakanlığı önlem almazsa ee, işimiz zor. Yarın akşam yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.
Peysel Kıbrıs Rasıh Reşat'la yedide yedi dakikayı sundu.